Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nden operatör doktor Ahmet Doblan. Hastamızda aşırı terleme sorunu vardı. Özellikle el ve ayaklarında çok ciddi terlemesi vardı. Bu sorunları son 3 yılda giderek arttı. Bize geldiğinde aynı sorunları devam ediyordu. Opera olmasına karar verdik. Çift taraflı kapalı akciğer cerrahisi uyguladık. Ameliyattan sonraki ilk günde çok güzel sonuçlar elde ettik. Aşırı terleme sorunu olan bütün insanlara bir sağlık kuruluşuna başvurmalarını tavsiye ediyorum.
Ben Ferhat Kırmızı Aslan, ellerimde yüz bölgesinde aşırı terleme vardı. Bu sorun giderek artmaya başladı. Şanlıurfa Balıklıgöl Devlet Hastanesi Göğüs Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Ahmet Mehmet Doblan hocamızın yanına gittim. Hocamız yapılan tetkikler sonucunda hiperhidroz tanısı koydu. Ameliyat olmama gerektiğini söyledi. Ameliyatımız çok başarılı bir şekilde gerçekleşti. Başta hocam olmak üzere tüm hemşirelere, sağlık personellerine çok teşekkür ediyorum. Minnettarım kendilerine.